Bugünkü promoda eğer hepsini hatasız gittiysen şu an 11 tane mi ne var? Kaç tane var? 10 tane var. 11 tane var. Yanlış olmasın ya da 9 neyse. Hatasız gidersen ayın 26'sında bakın 15 token'lık alırsan 85 çarpı 10 paketi veriyor. Bayağı iyi. 12 alırsan Daka, 8 alırsan Günter, 5 alırsan Ultimate paket ya da ikon forması veriyor. 3 tane alırsan 81-89 çarpı 10. 2 tane alırsan da 50K'lık paket veriyor. Amacınız eğer kaçırmadıysanız şu ana kadar 15'i tamamlamaya çalışın. 85 çarpı 10 güzeldir. Onu söyleyeyim. Bu promodaki kartlar bakın ekranda görüyorsunuz bunları da. 13. 13 var. Özür dilerim. 13 tane şu ana kadar iyi gittiysen 13 tane ana itibariyle yapabiliyormuşsun. 13 tane bayağı iyi bir şey sayı. Kadromdan bahsetmeden önce bir şey daha göstermek istiyorum. O da şu yeni gelen kartlar Perşembe günü geldi. Normal Cuma geliyordu ama bu hangi promoydu? Winter Wildcard kartlarına yeni gelenlere bakalım. Sterling kartı upgrade aldı. Zayıf ayak up. Sterling solak mı olmuş lan? Bir dakika, Sterling 4-4. Lan Sterling solak gelmiş. Ben bunu sağlak sanıyorum. Bu kart iyi olmuş. Sterling kartı. Başka kim geldi? Hazard geldi. Hazard nasıl olduğunu bilmiyorum. 4-4. Yani bu sene Hazard hiç kullanılmıyordu ne yazık ki. Oynamıyor zaten Hazard. Bu kartı nasıldır? Oynayan varsa yorumlayabilir. Bu kartı kullandım. İncelemesi YouTube'da olacak. Bu kart 5 zayıf ayak var. Bence bu şu an yeni ikinci promodaki en iyi kartlardan biri de Lucas Moura oldu. Lucas Moura 4-4 ama istatistiğine baktığın zaman inanılmaz iyi bir kanat oyuncusu duruyor. Dribbling inanılmaz, şutu çok güzel. Pace'i zaten uçuyordur bu kart. Pası da yeterli. Fizik istatistikleri de bence çok iyi. Bu kartı merakla bekliyorum. Avar zaten bahsettim. Şu an SBC'sini yapmadıysan yap. Guendouzi bu da güzel duruyor. Bu kartı da kimyalamak kolay aslında. Eğer Avar'ı yaptıysan ya da başka Fransızlarla kolay kısaca ya. Bu kartı da oynatabilirsin. Güzel duruyor bu da. 3-4. Morales. Bunu hashtag Stocks'ta izledim. Bayağı bu da güzel. Bu kartı da beğendim ben. Baksana. İstatistikleri pası birazcık kötü. Onun dışında kart iyi duruyor. Alessandrini eski bir dost diyelim. Zamanında quicksellemiştik. FIFA 18'de ama hatalarımızdan ders çıkardık. Çağlar kadromda var. Birazdan değineceğim ona. Collins kartı Florenzi de geldi galiba. Collins kartı, bu kart inanılmaz yüksek pace var. Tek sıkıntısı 80 defansif farkındalığı var. Onun dışında güzel duruyor bu kartta. Kadromu şöyle göstereyim size. Birazcık değişiklik yaptım. Messi'yi de sattım. Player pick'imiz var vardı. 30 tane player pick'im olacak. Kalede Lloris var. Sağ beke Hakim vardı. Klaus'u koymam gerekti. Yeşil link vermesi açısından Avar'a. Varane'ımız duruyor ve Çağlar'ı aldım kadroya. Evet. Kimpembe'yi değiştireceğim söylemiştim. 90K'ya Çağlar aldım. 2 zayıf ayak, 4 zayıf ayak, 2 skill'i var. 6-1 boyunda kaç oluyor? 1.86 oluyor. Şunu bir türlü değiştiremedim. Orta orta çalışma oranı. Güzel duruyor bu kart. Composure'ı falan yüksek. Umarım saha içinde de performansı iyidir. Bayağı sağlam duruyor. Beklentim çok yüksek Çağlar'dan. Roberto Carlos'umuz vardı. Avar zaten vardı. Etebo nasıl diye soracak olursan, Etebo pası iyi bir orta saha Premier Lig'de yapılır. Bence bu iki kart da yapılabilir. Orta sahaların ikisi de yapılabilir. Uzun lafın kısası bugün kadromuz böyle olacak. Haftanın ilk VL maçı. Bakalım gerçekten VL zor mu derken Beşiktaş. Sol kanatta Inform Cornet'i ilk defa oynatanı görüyorum. Abi.
Hadi. Ya bu Zaha çok kötü ya. Bu Zaha aşırı kötü ya. İndir Çağlar. Hadi Ronaldo. Oo! İyi başladık diyelim, iyi başladık. Çağlar'ı oğlum Çağlar asist yaptı lan, bu nasıl şey? Aa. Aa, bozdum oyunu. FIFA'yı bozdum. FIFA'yı bozdum. İşte en sevmediğim olay bu. Çıkacak, çıkacak. Her FIFA oynayan, her Ultimate Team oynayanın başına gelen. İkinci maç Nakata STS Team. Dembele. Oo, Griezmann ne? Düz Modric ne lan? Tehlikeli değildir umarım. Oğlum adam oynamıyor lan oyunu, görüyor musun? Oğlum adam orta sahadaki adamı seçiyor, izliyor arkadan. Gördün mü? Casemiro böyle bekliyordu. Speed boost yapabiliyorsa düşünür. Çağlar yapma Çağlar. Telafi, telafi. Bilerek kaydım. Nasıl olduğunu merak ediyorum. Atar bunu ha sol ayağıyla driven. Böyle bir saçma bir kart. Böyle bir saçma bir kart. Ben anlamıyorum. Yapma. Yapma Allah, yedik golü, yedik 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 yedik. Arkaya takıldım çünkü. Arkaya takıldım çünkü. Hayır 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 hayır. Ah. Bunu kurtaramaz. Bunu kurtaramaz. İmkansız imkansız. Böyle bir dünya yok. Böyle bir dünya yok. Hadi. Oo, speed boost. Sonunda L1 speed boost işe yaradı. Offside yok değil mi bunda? Allah'ım ya Rabbim ya Resulallah'ım, offside yok tabii ki. Allah kitap aşkına at şunu. Ben bu kadar hasta adam çıkacak maçtan. Hayatında hiçbir şey olmamış gibi normal çıkacak böyle. Hiç maçın gerginliği olmamış gibi normal hayatına devam edecek böyle. Rakibimizin takımı FC Sara. İkinci Türk'le eşleşiyoruz. Üçüncü maçtan. Onu savunama ya. Heh. Sahaya mı alacağımı savunuyorsa işte o zaman başımız belalıydı. Onu savunamam. O kadar iyi oynayamaz kimse abi. Hadi. Driven vurmamalıydım artık galiba. Zamanı gelmişti bırakmanın. Yok offside, yok offside. Bunu kurtaramaz artık. Bunu kurtaramaz. Bunu atamıyor değil mi Ronaldo? Hayda. Çağlar. Driven tufası. Oğlum bilerek driven vuruyorum ki eski günleri yad etmek adına çok hoşuma gidiyor. GG. Adam kanttı. Ama iyiydi. İyiydi rakip. Rakip iyiydi. Bir sonraki maç. Caprisan. Yani baktığın zaman ikonları kötü. Semedo'su var. Etebo'su var. Aa, adım alıp vurdum ama işte kıçını kaldırana kadar ağır vasıta olabiliyor bazen bu kart.
Aferin lan, driven'a bak lan, driven'a bak, çizilmiş gibi şutu çekiyor. Bazuka atıyor ayağıyla. Kendini değil topu. Hayır ya, hayır ya. Hadi aferin, kick off. Bu adam Constant pressure'cı, full constant pressure, ne yapacağız? Ronaldo'yu dikiyorum, Ronaldo bayılıyor, şekere düşmüş gibi. Pas atıyorsa bırakalım FIFA'yı zaten. Çağlar şu pas atıyorsa FIFA'yı bırakalım. Holy shit. Beyler Çağlar o pası attı. Yemin ediyorum o pası attı Çağlar. L1 R1 üçgene bastım. L1 R1 üçgenle attım. Zor değil. Zor ama imkansız değil. Ceme Hoveç. Böyle okumadığını yemin edebilirim. Meta bir kadro. Bakacağız. Mbappe var. Messi var. Hadi. Oo, of of. Yok ettim seni orada. Arada kaldın. Speed boost. Patladım gittim ben orada. Haydi bir kez daha deneyelim haydi. Başımız çok büyük bela olsun. Çok büyük beladan. Ne varsa sende var. Allah Kur'an nimet çarpsın. Sola vurdum. Sağa attı. Bak sola vurdum sağa attı. Allah Kur'an nimet çarpsın. Kola bak ekrandan. Geri sarıp izleyeceğiz ya. Şutu oha bu ne lan? Hayır Çağlar tırnaklarının ucuyla kaçırdı. Ayak tırnaklarıyla. Kötü savunma, kötü savunma. Ne diyorsun ya? Allah'ım sonunda ne varsa sende var. Bitir. Yes! Bu ne lan? Dalga geçiyor lan bu herif. Bize dalga geçiyor. Bu herif bize dalga geçiyor. Adam direkten vuruyor. Dalga geçer gibi direkten panyalı atıyor pezevenk. Çağlar. Olmaz. Düz koşacak. Düz koşacak. Biliyorum düz koşacağını. Çağlar yapma. Çağlar yapma. Bravo Çağlar Söyüncü. O kadar övdüğümüz adam. Derhal burayı terk et kardeşim. Yine kolay maçtı. Vallahi deliriyor insan ya. Allah kahretsin seni ya. Bakalım rakibin kadroya. Holzbein Kiel. Bu arada 20-0 hani 19 yapmaya çalışıyor herkes. VL kanser, haberiniz olsun. Offside yok, offside yok. Lütfen at, lütfen at, lütfen at. Aferin, aferin Stoichkov, aferin. Şunları yakalarsak imkanı yok. Lütfen adaya erken veda et. Allah razı olsun. Dedi ki lan bu herifle ben uğraşamam. Ben promoyu bekleyeceğim. İbrahimovic bekleyeceğim dedi. Ve adaya erken veda etti. Promodan önce bir maç araya sıkıştıralım dedik. Her zaman iyi bir adam gelir. Evet, AR The God. Oğlum ben şeye attım topu. Ronaldo'ya attım.
Onu okudum o pas atacağını. O pas atacağını okudum bu arada. Alır. Alır. Aa, daha akıllı oyna şurayı ya. Atar o pası, atar atar. O kadar değil. Ball roll. Şayze. Çalma. Lütfen at. Hadi kırmızı vurdum. Oo! Time out, time out, time out, time out. Yardım lazım, time out. Ya. Allah girmişler lan. Çağlar. Çağlar söyüncü. Oyunu dur Allah. Ama bu FIFA'landık ben. Benim oynadığım en saçma maç. Oğlum top adamın önüne sekmedi. Ben mi yanlış gördüm? Oha. Oynadığım en rigged maç olabilir. Ben normalde momentum falan diye alamam da bu ne oğlum? Rakibimizin takımı diyeceğim. Son maç olacak bugünkü. Bordeaux. Güzel kadro. Hayır ya, atamıyordu. Hadi. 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 Allah'ım. Şans yüzümüze güldü. Kur'an nimet çarpsın bizim de yüzümüze güldü lan. 5 kilometre lan konuşamadım ya. Konuşmayı unuttuğum için gol yedim ya. Lütfen at şunu. Abo! Üzgünüm, zaman geçirmek zorundaydım kral. Çok kötü mağlubiyet aldım. Aşırı kötü. Bak seni bu koltuğa koysam sen rage geçirirdin. Sana diyorum, gol attım adam. Abi İbrahimovic kartı acilen gelmeli. Benim tek istediğim şey şu İbrahimovic kartı en kısa zamanda kadroda olacak. 600k coin'im var. Yatırımlar da duruyor. İbrahimovic istiyorum. İbrahimovic istiyorum. Abi videoları beğenip abone olmayı unutmayın. Bu video pazar günü gelecek galiba. Yarın Martial videosunu koyacağım. Martial inceleme videosu inanılmaz oldu. Çağlar alınır. Fiyat performans olarak aşırı iyi. Çok nadir mallıklar yapabiliyor ne yazık ki oyunda. Çünkü bir maç, ya o maçı onun yüzünden kaybettim. Onun dışında ben beğendim. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Bye bye.